Merhaba arkadaşlar. Bugün üçüncü günümüz. Üçüncü günde sabah J R'sine kalkabildik. Şimdi sabah J R'sine gireceğim. Tıkladıktan sonra bir bekleyeceğiz. Sonra işe doğru yola koyulacağım. Yine birde B D V var. ikide e, savaş var. yedide tekrar B D V ve sekizde tekrar savaş olacak. bir ile yedideki B D V'ye girebileceğim ama savaşlara giremeyeceğim. Mağazadaki bilgisayar kötü olduğu için. Evet, sabah J R'mize de tıkladık. Şimdi bizi almasını bekliyoruz. Yaklaşık dokuz dakikalık bir süremiz var. Serinin ilk sabah J R'si oluyor bu da. Bakalım kazanabilecek miyiz? Umarım dünün acısını çıkarırız. Kazanabiliriz bugün. Evet, J R'miz başladı. Kenan abiyle beraberiz. iki Priest, iki Mage, bir Warrior, iki Rogue, bir de Kuryanımız var. Deva'da kimse yok gibi görünüyor ama bakalım. <clears throat> Şu ana kadar hiç drop almadık. Ne bir green gem, ne bir black gem, ne bir blue gem. beş beş geldi. Yine P K'ya kaldık.
Evet arkadaşlar, şeytanın bacağını kırdık ve uzun zamandır girmediğim sabah J R'sine girdim. Win'imi aldım. iki silver gemle şu anlık günü kapatıyoruz. Artık yavaş yavaş işe doğru yola koyulma zamanı. Elankor P K'sına maalesef giremeyeceğim. Bir iki saatte olsa birazcık yatıp uyumak istiyorum. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Merhaba arkadaşlar, tekrardan eve geldim. Ee, şimdi bugün neler yaptık anlatayım. Ee, saat birde B D V'ye girdik, kazandık ve bir mavi kutu aldık. ikide savaşa giremedik. Ee, yedide B D V'ye girdik. Maalesef yenildik, bir şey kazanamadık. sekizde savaş vardı ancak yine giremedim ben savaşa. Mağazadaki bilgisayar yine kötü olduğu için. Şimdi yirmi iki kırkta akşam J R'sine gireceğiz. Bakalım neler olacak. Şeytanın bacağını biliyorsunuz sabah J R'sinde kırdık, kazandık. İnşallah akşamki J R'de de kazanırız. J R'ye tıkladık. dokuz dakika bir süremiz var. Bu süre zarfında da Mithril görevlerimizi yapalım. Evet, J R'ye başladık. Evet, okçumuz yok. Mecbur Swift S C basacağız. iki Priest, iki Mage ve dört Warrior.
Evet, bizde kalmış. Kazandık. Akşam J R'sinde de şeytanın bacağını kırdık. Evet, bugün çok karlı geçti. Sabah J R'sini kazandık. Ee, Öğlen B D V'sini saat birdeki B D V'yi kazandık. Savaşa girmedik. İki savaşa da, ikideki savaşa da, sekizdeki savaşa da girmedik. yedideki B D V'yi kaybettik ama akşam J R'sini kazandık. Bugün kazandıklarımızı, e, birazdan tabloda göstereceğim. Bugün sabah yedi kırkta J R'ye girdik. iki Silver Gem aldık. Kazandık. dokuzda Felankor P K'sı olmadı. Saat birde B D V'ye girdik. Kazandık ve mavi kutu aldık. ikide savaş oldu. Girmedim. Giremedim mağazadaki bilgisayardan kaynaklı. Saat beşte Felankor P K'sı olmadı. yedide B D V'ye girdik ama maalesef yenildik. iki gündür yedide B D V'de yeniliyormuşuz zaten. sekizde savaş oldu. Mağazadaki bilgisayardan kaynaklı giremedik. Bugün U T C yoktu zaten. yirmi iki kırkta bugün yine J R'ye girdik ve iki, iki Silver Gem aldık. on bir buçukta maalesef Felankor P K'sına giremeyeceğim. Bugün halı saha var. Ayıptır söylemesi. Saat gece bir iki olduğu için halı saha saati ikide, e, B D V'de giremeyeceğim. Günlük mitrillerimiz de yapıldı. Ve Draki'ye de girmedik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Serinin devamıyla en yakın zamanda yine karşınızda olacağım.